Arkadaşlar daha demin ikinci parta geçtik şimdi. Bu arada daha demin bir ablam geldi bana, dedi ki bu köpekleri biri buraya bıraktı dedi. O cani insan bu videoyu izliyorsa lütfen bak, beni şu an o cani insan izliyorsa beni dikkatlice dinlesin. Senin köpeklerinin anneleri babaları gitti, kaçtı. Ardından bu köpekler bizden artık korkmaya başladı. Görüyorsunuz zaten yan gözle bana bakıyor ama paşam beni çok iyi anlıyor. Hemen böyle gidiyor yanıma ama bu köpek benden çok korkmaya başladı artık arkadaşlar. O cani bu videoyu izliyorsa senin bir köpeğin ölü, diğer köpeğin de ayağı sakatlanıp kaçtığı için burada iki tane kaldılar. O cani insan bu videoyu izliyorsa Allah senin belanı versin. Allah senin cezanı versin. Allah inşallah seni, Allah'ım günaha da sokacak beni ya yakında. Bu köpekleri niye buraya bırakıyorsun? Yazık değil mi? Bunlar bir canlı değil mi? Ne bunlara? Bunlar inek mi? Ha? Gerçi inek de bırakılmaz. Bunları niye buraya bırakıyorsun? Bari biri sahiplenmek isterse ona verirsin. Allah seni kahretsin. Yemin ediyorum sinirim çok bozuldu arkadaşlar. Ay, sinirim çok bozuldu. Konuşamıyorum bile. Ya arkadaşlar yani sinirden konuşamıyorum bile şu an. Niye bu köpekleri burada bırakıyorsun? Sahiplenmek isteyen bir insana verebilirsin. Mesela ben köpek istiyordum. Annem izin vermiyordu. Bana verebilirdim mesela. Ben gizlice eve sokardım. Sonra alıştırırdım anneme. Olamaz mıydı yani? Yani şu masumları bile canlı yerine koymuyorsan yani yazıklar olsun diyorum. Başka bir şey demiyorum ya. Ne diyeyim arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Yani o cani insan bu videoyu izliyorsa lütfen diyorum ki bu köpeklerin artık ikisi yaşamıyor zaten. Şu an en küçük boya geçiriyorum. Şu an benim çok yakınımda bu köpek bana alışıyor artık arkadaşlar yavaş yavaş. Bakın ama abisi orada duruyor. Arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Bu videoları daha çok görmek istiyorsanız like atıp yorum atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.